Düt. Bastım, bir daha basabilirim. Basayım mı?
Polis çağırayım mı?
Bastım mı hocam bir daha?
Elinde pırasayla buraya basıyorsun. Senin sorunun mu var?
Şu nereye gidiyor otobüs?
Yüzüncü yıla gidiyor.
Şuradaki ama bak bakmıyorsun yani.
Nereye bakacağım?
Şu düt.
Ne diyorsun ya? Dalga mı geçiyorsun ben?
Bastım ya abi.
Ya yolcu var ya.
Aa, ben basabilirim sizin yerinize.
Ver ablacığım parayı ver ya.
Al abi.
Abi ya git işine ya.
Ya bırak hadi dalga geçme bizimle ya.
Şu otobüs nereye gidiyor? Şu otobüs.
Ne yapacaksın otobüsü ya?
Kuş.
Manyak mısın, deli misin ya?
Düt. Bastım ama abi benden de gitti bak.
Ya git hadi arkadaş ya.
Pırasa ufaldı. Gördün mü?
Hadi ya.
Bak pırasa ufaldı ama.
Deli midir nedir arkadaş ya?
Ha, o arkadaş da onu da yeniden basacağım. Oh, alayım ben parayı. Kartınız yoksa ben basabilirim. Verin bana. Pırasa.
O ne lan?
Pırasa.
Fransa.
Pırasa.
Tuhaf bu arada.
Basayım mı?
Abi lütfen <laughs> sen basma, kartını basar mısın?
Şu nereye gidiyor otobüs? Düt.
Beyefendi dalga geçmeyin. Kartınız varsa kartınızı okutun. Yoksa ücretini alayım lütfen.
Bastım ya hocam, iki kere bastım ama ya. Duymadınız mı sesi?
İki kere, iki kere bastınız da kesinlikle.
Bir daha basayım o zaman, tamam.
O, o cihazdan çıkan ses değil beyefendi.
Pırasa.
Sen kafan mı geçiyorsun biraz?
Düt.
Kafan mı güzel senin? Ne içtin sen ya?
Öğrenci pırasa. Bastım, bir daha basayım mı? Kuş. Bak kuş.
Ya in şuradan aşağı birader. İn aşağıya.
Şöyle bırakayım ben pırasayı kalsın sizde.
Bela mısın ya? Oğlum pırasanın da senin de. İn lan aşağı.
Bastım ya hocam.
Birader bir git ya. İn şuradan aşağıya.
Arka kapı.
Bırak sen senin de ya. Git ya.
Arka kapı.